Selamünaleyküm. Kolay gelsin herkese. Hayırlı akşamlar dostlar. Biraz gezelim. Bu kırmızı yelkenli gemi arka tasarımı. Oyundaki en sevdiğim gemi tasarımı o oluyor. Ondan daha iyisi yok benim için. Kalbimde yani. Bulabilirsem bir tane gemi bulayım da. Bir oyuncu bulayım yani daha doğrusu. Ondan NPC çalayım. Hadi bakalım. Tamam, bulduk bir tane adam. Tüh, öldük ya. Geminin normalde 4 milyon canı vardı. Bufflar bitince 2,5 milyona düştü. Baya kötü oldu yani bu iş benim açımdan. Çalayım hemen. Oh, mis gibi. Sandığı da alalım. Sandıklar bayağı iyi oluyor ya, etkinlik sandıkları. Güzel şeyler çıkıyor, fırtına taşı gibi. Gerçi ondan benden kaç tane vardı ya? Bir bakayım kaç tane kalmış. Bende 27.658 fırtına taşı var. İyi yani. Normal hız ışığından 52.000 tane var. Kabak gücünden 25.000 tane var. Yani gemim güzel ya. Çok iyi kastım. Geçen iki etkinlik öncesinde 57 milyon inci kastım. Bir 3 gün girdim, 3 günde o kadar kasabildim. Ama ağırdan aldım. Öyle çok hızlı kasma derdine düşmedim yani. Yavaş yavaş kestim. Yoksa normalde etkinlik başlangıcından başlasaydım ben sıkı bir şekilde, o zaman 150-200 milyon kasardım rahat. Yani 150'yi gördüm.